Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından sizler için göz okşayan fotoları yine bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.